San Diego'ya iki yüz yirmi yedi numaralı uçuş. Sabah dokuz. Tatile Measter'a gidiyoruz. Oldukça ünlü bir yer ve lezzetli yemekleri var. Güya ben Measter kadar ünlü değilim. Ama tesisatçılar gibi dünyayı kurtaran bir grubun parçası olduğunuzda insanlar sizi tanıyor. Herkes sizin adınızı bilse de bazen kendinizi yalnız hissedebiliyorsunuz. Tıpkı sizinle dünya arasında bir duvar varmış gibi.
Sen Ben ten misin?
Im, evet.
Bir görevde misin?
Keşke olsaydık. O zaman kendi uçağımda olurdum.
Kevin, homurdanmayı kes. Tatildeyiz.
İşte o duvarın içinde benim ve ortağım gibi insanlar var. Büyük babam Max, kuzenim Güven, eski dostum Kevin ve diğer herkes. Hepsi her zaman seni tanımak istiyorlar.
Korkarım tatiliniz yarıda kesildi.
Ha? Bu sesi tanıyorum. Ah, ah, Sunder. Ne?
Üzgünüm ben. Seni veya Omnitrix'ini yakalamam gerektiğimi söyleyen bir sözleşmem var. Ama her iki şekilde de benimle geliyorsun.
Öncelikle bu tatile gidiyorum. İkincisi... Dostum beni bu uçakla neyle yakalamaya çalışıyorsun? Seyahat yastığıyla falan mı?
Ah, üzgünüm ben. Sana kimse yardım edemez.
Onu büyülerimle tuzağa düşürmemi ister misin?
Hayır, böyle iyi. Hadi gidelim.
Hey!
Bunu tanıdın mı? Bunun adı Büyük Korku. Biliyor musun? Bugün seninle dövüşmeyeceğim Sunder.
Hı!
Ah! Bunu sen istedin. Daha yukarı gidiyoruz. Ben tatile gidiyorum. Sen de güzel bir plaja. Güven bana. <laughs>
O sırada Akdeniz.
Kaptanın altımızda muazzam bir şey var.
Bu bizi yükseltiyor.
Buradan çıkıyoruz. Hadi gidelim.
Ben Serpent, geminizi teslim edin ve sorgulanmaya hazırlanın.
Şaka yapıyor olmalısın. Alt tarafı bir balıkçıyım, bu da bir balıkçı gemisi.
Sen çok şeysin ama bir balıkçı değilsin. Şimdi söyle, nereye saklanıyorlar?
Acil durumu sinyali gönderiyorum. Gemiyi boşaltıyoruz.
Sana tekrar soracağım. Neredeler?